Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber bol pırpırlı bir yelpaze modeli yapacağız. Ben görünce çok beğenmiştim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte bu şık modelimi denersiniz arkadaşlar. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra hemen modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Modelin yelpazemizin, pırpırlarımızın uyumu için böyle bir ara modeli yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz tabii ki ara modelini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen birkaç tane ara modelimizi yapalım. Daha sonra çiçek kısmına geçeceğiz tabii ki. Hemen yan taraftaki zürafama geliyorum. Yine içerisine zürafanın geldim. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. Yan taraftaki zürafama iniyorum. Yine bir zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içerisine geri gelip buraya iki tane pırpırımı yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Hemen yan taraftaki zürafama geçiyorum. Zürafamın içerisine geldim ve buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum. Ve yine hemen dibindeki zürafaya batıyorum ve bu şekilde güzel, hoş bir aramız oluyor arkadaşlar. Hemen bunu buradan keseyim. Yine yeşil ipimi alıyorum ve yaprak kısmına, yeşil kısmına başlayacağız. Modele başlamadan önce 3-6 tane boş zürafa bırakıyoruz. 2, 4 ve 6, 7. zürafaya ipimi tutturuyorum burada. Hemen yan taraftaki zürafama geliyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaptım. İp atıp baştaki zürafama geliyorum. Düz bir ip atıyorum arkadaşlar. 1 2 3. 3 zürafa yaptım. Yine düz bir ip atıyorum ve başa geliyorum. 1 2 zürafa yaptım. Yine düz bir ip atıp başa geldim ve buraya şu şekilde büyük bir ip yapıyorum ve yine şu baştaki alttaki zürafamın içerisine geliyorum. İçerisine bir tane sıfır zürafa yaptım ve buraya çok büyük olmayan 1 2 3 4 ve 5. 5 tane görmüş olduğunuz boyutlarda pırpırlarımı yapıyorum ve yine düz bir ip atarak ilk baştaki pırpırıma geldim ve aynı pırpırın içerisine batarak buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Yine pırpırlarımın tepelerine batarak zürafalarımı devam ediyorum. Ve yine sondan bir artırma daha yapıyorum. Buradaki zürafa sayım 6 oldu. Bir sıra daha artırıyorum. 3 4 5, 6 ve yine sondan da artırma işlemimi yapıyorum. Ve bu sırada sayım 7'ye çıkıyor. Şimdi tekrar düz bir ip atarak baştaki zürafama geliyorum. Şu şekilde düz bir ip atın, yanlardan kusma olmasın arkadaşlar. Şimdi artırma işlemim bittiği için hemen yan taraftaki zürafama batarak yaprağımızı küçültüyoruz. Ve burada sayım yine görmüş olduğunuz gibi 6'ya düştü arkadaşlar. Yine düz bir ip atıp başa geliyorum. Ve sayımı her sıra bir tane eksiltiyorum. Sayım burada 5'e düşüyor. Şu şekilde. Ben hemen bu yaprağımı eksilteyim. Tepeye geldiğim noktada tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, yaprağımı eksilterek bitirdim ve böyle küçük bir yaprağım oldu buraya şimdi. Hemen tepedeyim. Hemen aşağıya iniyorum. İsterseniz yanlarına basarak, isterseniz de aşağıya düz bir ip atarak da inebilirsiniz. Ben bu modelimde yan taraftaki zürafalarına küçük zürafalar yaparak inmeyi tercih ettim. Buraya da batıyorum aynı şekilde ve aşağıya aynı o pırpırların boyutunda bir pırpırla daha indim. Şimdi buraya çok büyük olmayan iki tane pırpır yapıyoruz. 1 ve 2. Şöyle göstereyim. Ve yeşil ipimizi de burada kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimi alıyorum ve asıl çiçeğimizin yapımına başlıyoruz.
Hemen ilk pırpırıma ipimi tutturuyorum. Yan taraftaki pırpırıma geçerek buraya çok büyük olmayan ama çok da küçük olmayacak şekilde bir ip yapıyorum. Geriye geldim ve buraya bu şekilde bir küçük köprü oluşturdum. Şimdi bunun içerisine 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane küçük bir kiprik yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük olmasın bu kipriklerimiz, gayet küçük yapın. Şimdi hemen oyamı tersine çevirdim ve ilk pırpırımın üzerine düz bir şekilde çıkıyorum. Buraya yine küçük bir kiprik yapıyorum, pırpır. Onun da tepesine geldim ve buraya 1, 2, 2 tane pırpır yapıyorum. Yine bunlar da çok büyük değil arkadaşlar. Hemen yan tarafa geliyorum. Yan tarafa inerken çok büyük değil, çok da şu mesafede diyeyim. Bir ip atıyorum ve şu tepeye geliyorum yine. Ve buraya da yine iki tane kiprik pırpır yapıyoruz. Diğer modelime takıldı ipim. 1 ve 2. Yine şöyle iğnenizle bir düzeltin arkadaşlar. Yine hemen yan taraftaki pırpırıma biraz önceki boyutta bir iple yine aşağıya iniyorum. Ve yine aynı şekilde buraya çıktım. 1 ve 2. 2 pırpır daha yapıyorum. Aşağıdaki pırpırıma iniyorum.
Ve yine buraya iki tane küçük pırpırımı yapıyorum. Ve son kipriğime de batıyorum. Ve buraya da küçük pırpırlarımı yapıyorum. Pırpırlarınızın boylarının birbirine eşit olmasına ve küçük olmasına dikkat edin arkadaşlar. Aynı boyda olmaları ve küçük olmaları önemli. Büyük olduğu zaman model çirkinleşiyor. Bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar döndürüyorum. Modelimin düz yönüne geldim ve şuradaki pırpırıma tepesine çıkıyorum burada da. Ve hemen buraya küçük bir pırpır yaptım. Bakın. Bunun da yine üzerine geliyorum ve buradaki artık burası son sıramız olduğu için diğer aşağıdaki pırpırlara göre burayı bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Yine yan taraftaki pırpırımın içerisine iniyorum. Çok büyük bir ip olmadan yine buraya geldim. Dediğim gibi iğnenizle arada bir düzeltin. 1 ve 2. 2 pırpırımızı daha yaptık. Yine şuradaki pırpırıma da ipimi atıyorum. Ve buraya da yine pırpırlarımla devam ediyorum. Birkaç tanesini daha yaptığımız gibi yapıyoruz sonuna kadar. Ben kalan kısmı da yine tamamlayıp modelin bitmişine bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bir renk daha yaptım ve ara modelimizin üzerlerine de renklendirerek geldim. Beni Sevda Sevda Tapramaz olarak Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu yazma olan boyutuydu. İsterseniz havlularınız için de kullanabilirsiniz. İlk altta yapmış olduğumuz 5 pırpır sayısını çoğaltarak, sayısını artırarak da daha büyük bir yelpaze modeli elde etmiş olabilirsiniz. Bu da havlularınız için uygun olacaktır diye düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.